Terk ediyor. Enes'e dayanamadı.
Sizi.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Bugün Şampiyonlar Ligi maçı yapacağız arkadaşlar. Manchester United Galatasaray maçı yapacağız.
Missing someone.
Bu videoya like atıp kanalımıza abone olun. 2 aydır video gelmiyor. Hep Enes'in suçu arkadaşlar. Enes açıklama yapacak. Enes gel. Açıklama yap. Niye video gelmiyor diyor. Niye video gelmiyor? Yap bakayım açıklama.
niye videoya mı gelmiyor?
Niye video gelmiyor?
Sen siteye geliyor musun da ben videoya geleyim?
Enes arkadaşlar hep Enes'in suçu. Enes mal gibi derslere çalıştığı için sanki bir bok olmayacak zaten ben biliyorum. Arkadaşlar sene sonunda
Arkadaşlar Arkadaşlar sabah 9 akşam 7 ben ne yapayım?
biliyorum. Ya sanayiye ya da meslek lisesine gider. Yani kötü bir liseye gideceğini ben biliyorum. Bir şeyi var, amacı o da futsal topu. Onunla oynayacağız.
Oğlum bu çok küçük yok.
Küçük top.
Geri vazgeç.
Bununla oynayacağız.
Başladı. Evet arkadaşlar, maç başladı.
Hadi kale kale. Oğlum çok çok.
Lan bu ne? Yedi şöyle git git git. Hadi Murat. Attı golü.
Burayı kes.
Ya! Lan küçük topla da gol atamıyor.
Arkadaşlar atamıyoruz, çek.
Ağlama lan.
Missing someone.
Buradan Yunus'a selam olsun verdi, bekliyorum seni.
Yusuf.
Uy.
2-0 arkadaşlar.
Geç şuraya lan.
Buraları çekiyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Nereye çekiyorum?
Sizi. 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 Sizi.
Tamam, video izlendi baba.
Enes. Şu anda çok gölge.
Arkadaşlar Enes yeniliyor, ağlıyor.
Gol sevinci, gol sevinci Murat.
Yusuf oyunu bırakıyor, terk ediyor. Enes de dayanamadı. Enes.
Bok gibi video olmuş zaten.
Oğlum ne diyorsun lan?
Hocam faul var. Hadi ağzıma soktu.
Murat. Kelimelerimize dikkat edelim, küfür etmeyelim.
Ali Osman abi oyuna gel.
Beni kötülüyordu, kendisine bakın.
Özür dilerim.
Oyun devam ediyor. Belhanda ortaya. Gol pozisyonu. Şut ve gol!
Osman'la konuştum, Enes'i sinir edeceğim.
Atıyorum. Atarsan seni döverim.
Kuş mu ne?
Hadi Ali Osman. Bırak ona falan atma bana. Vallahi defansta.
Arkadaşlar Murat'la da konuştum, o da sinir edecek.
Ananı aradım. Çık çık. Ya hep bir... Vur lan. Ya hep biz saplıyoruz. Vay! Açırım. Siyasi. Ali Osman elini sapladı. Ya! Ensar Ali Korner! Korner! Döverim seni gelirsen lan. Sen var mı? Mide bak.
Top.
Sen de kardeşim.
Ve
Kerem gel be. Bak şimdi sen oyuncuların anlaştı sanki bilmiyormuş gibi ayak uyduruyor. Gidiyor Murat, Murat çekiliyor. Murat da amına koyayım bidon gibi karşında. Ver lan.
Arkadaşlar bu maç Enes'e şaka yaptım. Sonraki videoda görüşürüz.